Başladı. Şimdi burada insanlar geliyor, başlıyor gezmeye. Şöyle yapalım. Şarja takalım. Çünkü şarjımız bitmesin. Şu an canlı yayındayız. Her şey kayıt altında. <laughs> Evet, hazırız. Let's go. Kaldır, buraları gösterme. Heh. Tam ekran olsun bari. Şimdi millet gelir ufak ufak sanırım. Ya da inşallah gelir. <laughs>
Yavaş. Şuradan belli oluyor.
Evet. Diğeri de like zaten. Evet. Bir hareketlenmeye başlayalım arkadaşlar. Işıkları kapatıyoruz. Arabadaki ışıkları. Ufak ufak böyle Bebek turu yapmaya başladık. Gelen arkadaşlar nereden geldiğini yazarsa çok sevinirim. Hangi ülkeler bizi izlediğini çok merak ediyorum çünkü. Hangi ülkeden geldiğinizi yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Soru da sorabilirsiniz biz magazincilere. Evet, burası Şampiyonlar Ligi yine. Wafflecı. Wafflecı parayı buldu. Yemin ediyorum parayı buldu ya. Wafflecı parayı buldu kardeşim. Acayip bir sıra var. Devam ediyoruz. Hangi ülkeden, hangi şehirden bunları yazarsanız, bunları belirtirseniz. Evet, bu diğer wafflecı. Dönsene böyle. Bu da diğer wafflecı. Bu da hareketli bayağı. Her yer kalabalık arkadaşlar. Yani bu iki bayanı yaklaşık 2 saattir görüyorum ya. Yemin ediyorum. Sabaha kadar spor yapacaklar herhalde onlar. Devam ediyoruz. Şu an bakın, Bebek'ten çıktık. Her şey bitti. Şu an Rumeli Hisarı'na doğru gidiyoruz. Ne yazmış arkadaş?
Olacak şey değil. Nedir bu kalabalık?
Evet. Bebek'ten çıktığımız an trafik bitti. Çok enteresan. Olay Bebek'te bitiyor. Neden bilmiyorum. Gerçekten olay Bebek'te. Bu arada az önceki canlı yayınımızı toplam 2800 kişi izlemiş arkadaşlar. Biz bunu 10 binlere yüklemek istiyoruz. 10 binlere çıkmak istiyoruz. İnşallah o günleri de göreceğiz. Evet, bakın. Bebek'ten çıkar çıkmaz trafik bitti. Sakinlik her yer. Baya bir sakin. Ne yazmış arkadaş?
Tacikistan.
Evet, şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Bebekten çıktığımız an arkamızda araba bile yok. İnanılmaz bir şey. Rumeli Hisarı'na doğru geliyoruz. Ha, buralarda herkes arabasında. Oturmuş arabasında kahvesini, çayını içiyor. Herkes arabanın içinde takılıyor. Keyfine bakıyor. Evet, geldik Rumeli Hisarı'na. Meşhur kaleye geldik. Rumeli Hisarı Kalesi'ne. Sol taraf Aşiyan Mezarlığı. Devam ediyoruz. Like istiyorum. Kanalımıza like. Evet, ikinci köprüye doğru, pardon. Karıştırdım. İkinci köprüye doğru gidiyoruz. Burada hareketlilik yok arkadaşlar. Burada herkes arabasının içinde takılıyor. Manzara karşıda zaten. Arabayı sağa çekiyorsunuz. Güzel bir manzara eşliğinde. Bakın burada mesela banklar dolu. Şöyle biraz yavaşlayalım. Her yer hareketli. Merhaba.
Benzin bedava diyor arkadaş.
Evet, benzin bedava değil, LPG'li arabamız. <laughs> LPG'li araba kullanıyoruz arkadaşlar.
Şaka şaka.
Bu benzinimiz var arkadaşlar.
Benzinimiz var maalesef ya.
İyi kötü bütçemiz var. Çalışıyoruz, koşturuyoruz, boş durmuyoruz. Ama buradan dönmem lazım çünkü burası bayağı bir sakin. Herkes arabasının içinde. Özellikle şöyle bir dönelim. Hatta bu saatte girse miydik buraya?
Gerek yok.
Gerek yok. Devam ediyoruz.
Havalar nasıl diyor bir arkadaş?
Ne diyor?
Havalar nasıl?
Hava güzel bugün. Serin. Bakar mısınız? Şu sol sağ tarafı çek. Kalabalık, tıklım tıklım. Bankların hepsi dolu. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Bu virüs Türkiye'de bitmez. İşte dünyanın en güzel manzarası. Sadece Fly Paparazzi'de. <laughs> Canlı canlı dünyanın en güzel manzarası. Evet, burada herkes dediğim gibi banklarda, arabalarında keyif yapıyor. Çok fazla bir hareket yok trafik olarak tabii, araç olarak. Ama insan çok. Bayağı bir insan çok yani. Herkesin kafası mı güzel? Bana mı öyle geliyor? Bağıran, çağıran. Sağ taraf Orhan Gencebay'ın evi arkadaşlar. Şu sağ taraf. Burası değil. Burası Orhan Gencebay alamaz burayı. Şurası geldik. Evet. Şu bina. Binanın sonuncu katında şu beyaz bina. Binanın sonuncu katı Orhan Gencebay'a ait. Bina değil ama. Sadece en üst katı.
Nereden biliyorum dersen bir kere hırsızlık olayı yaşandı. Orhan Gencebay'ın evine bir hırsız girmişti. Oradan biliyorum. Buraya gelmiştik, çekim yapmıştık, röportaj yapmıştım. Devam ediyoruz. Balta Limanı'na doğru geldik. Balta Limanı'nın ışıklar trafiği var. Şu an görebiliyorum çünkü. Buradan döneceğiz.
Yeniköy'de dönelim.
Like istiyoruz bu arada. 3 tane like'ımız var. Yazık günah bize ya. Bu kadar emek veriyoruz. Like'larımızı çoğaltalım arkadaşlar. Hadi biraz da beni görün diyorum. Kamerayı çevirelim. Nerede? Evet işte ben. Magazinci arkadaşım da yanımda. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet. Aslen ismim Mehmet Güngören ama normalde bana Nobre derler arkadaşlar. Kanal D, Uçan Kuş hepsinde çalıştım. Bunlar bedava izliyor ya. At onları dışarı. <laughs> Kim söylemiş bunu? Büşra arkadaşımız söylemiş bunu. Teşekkür ederim Büşra ama her söylediğimde like sayımız artıyor. Burası Balta Limanı. Balta Limanı Kemik Hastanesi'nin önünden döneceğiz.
Git bence git.
Tekrar Bebek'e doğru döneceğiz. Çünkü hareket orada. Nerede hareket? Orada bereket hesabı. Tekrar döneceğiz. Işıklardan. Arada gir böyle göster. Kimse beni izlemek zorunda değil. Bir tane de sigara içeyim rahat.
Maskemiz var.
Maske var tabii ki. Maskesiz çıkmıyoruz arkadaşlar. Okuyamadım. Bir daha okuyorum. Melek selamlar. Maskemiz var diyorum. Medet Çalışkan abi sizi seviyorum. Biz de seni seviyoruz. Gerçekten. Cansınız siz can. Bebek'e doğru geri dönüyoruz şu anda. İstanbul'u özleyenlere de gelsin bu video, bu canlı yayınımız ya. Yani İstanbul'u çok özleyen vardır. Gurbetçi arkadaşlarımız, Anadolu'da olan insanlarımız. Yani gerçekten İstanbul'u özleyen çok insan vardır. Hem biraz hasret gideriyorlar hem de ben onlara elimden geldiğince yorum katarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bir hatamız oluyorsa şimdiden affola diyoruz. Çünkü biz bu işin uzmanı değiliz. Biz magazinciyiz. Biz sadece röportaj yaparız, soru sorarız. Bu böyle bir televizyon programına döndü şu an. İki gecedir yoğun bir ilgi var. Yoğun ilgi olmasaydı zaten girmezdim. Like istiyorum. Biz doğal insanlarız. Biz sizin gibi insanlarız. Bizim hiçbir farkımız yok. Yani magazinci olmak böyle lüks semtlerde oturuyor anlamına, son model arabalar kullanıyoruz anlamına gelmiyor. Biz de sizin gibi çalışan insanlarız.
Emekçiyiz biz de.
Biz de emekçiyiz.
Ha, asgari ücret değil, bir tık daha ötesi maaşlar alıyoruz. İdare ediyoruz. Güzeldir ama eğlencelidir. Bizim girip çıktığımız yerlere kimse girip çıkamaz. O yönden avantajlıyız. Dünyanın her yerine gidebiliyoruz meslek olarak, mesleki olarak. Yani Amerika'ya da gittim, Dubai'ye de gittim, Katar'a da gittim, gittim de gittim yani. Her yere gittim. Ama mesleğim sayesinde gittim. Yani her şey para değil. Olay her şeyde para da bitmiyor. Mesleğimizin verdiği bütün avantajları da kullandım. 20 yıllık magazinciyim ben. Sahadaki magazincileriz biz arkadaşlar. Yani böyle oturmuşlar. Birkaç kişi televizyon programı yapıyorlar, yorum yapıyorlar. Mesela şu an ilk aklıma gelen Seray Sever. Magazinden ne anlar o kadın? Oturdu TV8'de bir program yaptı. İnanın kimse ciddiye almadı onları. Çünkü magazinci değil ve magazin yorumluyorlar. Bu magazin emekçilerine bir ayıptır aslında. Yani Acun abi, bizi buradan duyuyor musun Acun abi? <laughs> Yani magazinci varken neden magazini yorumlayan magazinci değil de Seray Sever'di mesela. Yani sallıyorum. Hakan Ural bu işi kıvırdı. Gerçekten kıvırdı. O da magazinci değil. Ama bu işi kıvırdı. Bu arada yorum atabilirsiniz. Yorumlarınızı da okuyorum. Hepsini tek tek. Like da istiyorum bol bol. Beğeni atmayı unutmayın. Rumeli Hisarı'ndan geçiyoruz. Ne diyorduk? Evet, magazini magazincilere bırakın arkadaşlar. Yani çok enteresan işler. Son bir bebek turu yapacağız. Ondan sonra yayınıma ara vereceğim. Az kaldı. Bebeğe doğru yaklaşıyoruz. Birinci köprü karşıda gözüküyor. <coughs> Buraya metro inşaatı yapılıyor. Niye yapılıyor ben de anlamadım. Aktarması nereden olacak ben de bilmiyorum. Evet. Ufak ufak bebeğe yaklaşıyor. Ya şu villada çekilen dizinin adı neydi? Evet. Yok, bir sonraki. Feryal Gürman'ın villası. Diziyi unuttum. Çok ünlü bir diziydi ya. Şu villa, sağ taraftaki villa. Yalı mı desem, villa mı desem ben de bilmiyorum ama karanlıkta çok fazla gözükmez. Unuttum şu anda hangi dizi. Çok önemli bir dizi. Tuğba Büyüküstün'ün oynadığı dizi miydi acaba ya? Hatırlayamıyorum. Devam ediyoruz. Bebeğe yaklaştık. Zaten bebeğe yaklaştığımız trafiğinden belli olur. Eğer yavaşladıysak.
Oradan biri söylemiş, kara para demiş. <laughs>
Kara Para. Bravo! Bravo! Kesinlikle o villada çekiliyordu. Kara Para Aşk. Biz burada az kapışmadık set elemanlarıyla çekim yapmak için.
Buraya dünyanın her yerinden, özellikle Arap ülkelerinden turistler geliyordu. Sırf bu villayı gezmek için. Kara Para Aşk dizisinin villasını gezmek için. Okuyamadım. Serengil yorumcu olan. Evet, evet. Bence yakıştıramıyorum arkadaşlar. Yani reyting de alamıyorlar. Maalesef, maalesef magazinciler değil, birkaç tane güzel ya da ünlü yorum yapıyor. Villa hiç güzel değil ki. Arkadaşımız gezmiş. Havva gezdin mi villayı? Villa içi muhteşem yani. Ben içini gezdim. Muhteşem bir villa. Devam et Evrencim. Sana zahmet. Araç kullanıyorum çünkü. Tepki almayalım. Bebeğe geldik tekrar. Hareketlilik devam ediyor Bebek'te. Waffle'cılar inanılmaz iş yapıyor. Gel kardeş gel. Buyur. Evet, sıkıştı burası. Bayağı bir sıkıştı hem de. Çift yönlü park yeri yaptıkları için. Evet, maalesef böyle inanılmaz bir kalabalık. Ramazan bereketi diyelim buna. Ramazan bereketi. Bayağı bir hareketli çünkü. Burada bir sıkıntı yok. Ortaköy'den Bebek'e doğru trafik yoğunluğu genelde. Evet, gerçekten acayip bir trafik var. Bizim önümüz açık ama Ortaköy'den Bebek'e doğru geldiğiniz zaman ne yazmış arkadaş? Sen oku bana, ben yorumlayacağım Evrencim.
Diyor ki Seren Serengil yorumluyorsa ben Hamdi Hamdi yaparım diyor.
Evet, çekici geldi. Çekici bak, ben biliyorum.
Haydi haydi yaparım.
Herkes yapar. Bravo, bravo arkadaşlar. Seren Serengil bile yorumluyorsa herkes yorumlar. Ne olacak ki?
Çekici gelmiş bu arada bizim araba orada.
Evet, çekici gelmiş. İyi ki arabayı orada bırakmamışız. Gecenin 12'si ve çekici var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. İyi geceler.